Bir zamanlar İbrahim, Asel ve Mirza adında üç kardeş varmış. Bir gün, köylerinin yakınındaki renkli ormanda bir macera yaşamaya karar vermişler. Bu ormanın içinde, her bir ağacın yaprağı farklı renklerdeymiş ve gece olunca parıldarmış. Ormanda ilerlerken, yolda kaybolmuş ve yardım isteyen minik bir cüceye, İmam Hüseyin'e rastlamışlar. Hüseyin, ormanın derinliklerindeki kötü bir büyücü olan Ravza'nın ormanı karartmak ve cücelerin yaşadığı köyü yok etmek istediğini anlatmış. İbrahim, Asel ve Mirza bu durumu çözmeye karar vermişler. İbrahim cesaretiyle, Asel zekasıyla ve Mirza şirinliğiyle büyücü Ravza'nın tuzaklarını aşmışlar. Sonunda Ravza'nın yaşadığı karanlık mağaraya ulaşmışlar. İbrahim ve Asel büyücüyle cesurca yüzleşirken, Mirza büyücünün dikkatini dağıtmış. Bu sırada Asel, büyücünün sihirli asasıyla büyüyü bozmuş ve orman yeniden parıldamaya başlamış. İmam Hüseyin, kardeşlere teşekkür etmiş ve onları köyüne davet etmiş. Orada, cüceler İbrahim, Asel ve Mirza'ya minnettarlıklarını göstermek için onlara sihirli hediyeler vermişler. Köye döndüklerinde, başlarından geçen macerayı anlatmışlar ve hikayeleri herkes tarafından dinlenip sevilmiş. Böylece, İbrahim, Asel ve Mirza'nın dostluk ve cesaret dolu macerası köylerinde dilden dile dolaşmış.